Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Herhalde hepiniz Roblox'u seviyorsunuzdur. Ve yaklaşık on iki civarında bir Roblox arkadaşıyla görüşeceğim. He, bu arada ben oyunda bayağı gelişmiştim ama vallahi özür dilerim. Vallahi. O zaman video çekisim yoktu. Tamam, bunlar gitsin, ben sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapıyı açmak yeterlidir. Ve yeni dondurma yerinden aldım. Şu sarılı. Bakın şuradaki. Ya bu arada bunlar da milyon için alıyoruz. Şunları. Buradan da paralar geliyor. Hem de hep. Ya bu arada rebirth'ler de var. Sanırım rebirth sıralaması e, görmüştüm bir yerde. İki dakikalığına arayayım sizin için. Bulamadım arkadaşlar. Sanırım buralarda olması gerekiyor. Daha yeni başlayan kişiler de var oyuna. Mesela bu. Başta bu bedava, sonra bunları da alıyorsun. Gittikçe paralar daha da fazla oluyor. Yani daha zor. Her Tycoon'daki gibi. Ben de şuraya geçeyim. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz. Öyle öyle geçiyor. Ha, bu arada bazı bug'lar olabiliyor. Benim bir suçum yok. Buradan ben bu, buradaki bütün yükseltmeleri yaptım. Burayı da alayım. Buradaki kuşa soğutucu da var ama alamıyorum. Gerçekten. Ice cream. Bakın bu arada daha demin bu şeyi aldım. Bu arada beyin dondurulmasının devam etmesi için tekrar parkur yapmaya geçeyim. Beyin iki x beyin doldurulması yerine üç x beyin doldurulması olmuyor. Bu parkuru birkaç kez denediğimde yaptım. Ve şu anda da daha demin yanlışlık yaptım. Daha doğrusu bir, bir kere iki allık. Ya. Neyse, en azından daha da yardım etmiş oluyor. Hop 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 hop. on dört, otuz üç. Neyse.
Beyin dondurulması demek çarpanın ikiye artırılması o demek. Düşünce bazen susuyorum öyle. Susa kalıyorum. Neyse ben burayı sizin için atlayayım. Birkaç deneme sürer. Heh arkadaşlar geçtim. Sizin için bunu almadım. Şimdi çarpanım iki x. Toplam yüz elli saniye kaldı. Evet. Öyle diyorum çünkü ben konuşurken o saniye azalıyor. Bu, burası benim değil. Heh, burası benim. Benim zaten bir ice cream'im var. Şuradan daha da hızlı geçelim. İki dakikalığına burası atlıyor. He, bu arada oyun donuyor ve bu aldığım şeyler de şey yükseltiyor. Adını unuttum ya. Heh, parayı yükseltiyor. Bak şimdi şu kakaodan bir dolar geleceğine ilk ilk alevli bir atıcıyı yapmıştım, yirmi bir geliyor. Yani kısacası sanırım yirmişer yirmişer artırıyor. Veya çarpı yirmişer artırıyor. Artırıyor diyorum bile, bilerek. O kısaltılması. İki dakikalığına bildirimlerime bakacağım ama özür dilerim. Yeni video açmış. Yok. Tamam ya. Bu arada daha demin şu gördüğünüz turuncu şeyler falan Brawl Stars hariç, ama bu da sanırım hariç. Bununla video yapıyorum. Ha şu yani şu şu Brawl Stars'ın altındaki onda altındaki şey videomuzu çektirtiyor. Ve abone olup like atmayı unutmayın. O kadar bayağı fazla uğraştım eskiden. Yani e, birkaç gün önce. Tek günde e, daha demin aldığım o sarı dondurma hariç bayağı fazla uğraştım. Akşam oldu. Ödevlerimi çok yapıyorum. Hiç kimse söylemeyin. Yabi yabi. Artık geçtik doğum günü pastası dondurması. Ve onlar da şurada olacak.
Ve eğer bir dondurma sıkışırsa buna basıyorsunuz. Bak buradaki bütün dondurmalar şey oluyor. Hmm, fırlanıyor. Şu, şu ve şu ve şu gibi. Bu üçü dondurma orada kalmış. Yalnız nasıl yuvarlak kalıp burada kalıyor? Vallahi anlayamadım. Oyun bayağı donuyor. Normalde telefonum bayağı iyi. Hatta eski telefonumla ağlıyordum öyle. Yani artık yeni bir telefon lazım diyordum. Sadece ıı, ıı, video izleyebiliyordum o kadar ama ıı, şu anda video kalitesi bile acayip azaldı. Ve yaklaşık birkaç aydır veya birkaç haftadır video çekmiyorum. üç üç hafta veya birkaç ay. Bugün de bir seneliğine video çekmemiştim. O gün video çeksim geldi. <laughs> İnsan. It is insane. İmkansız. Nasıl yamuk durup da düşmüyor bir şey? Vallahi bu oyun tam bir geri zekalı. Hop. Şey yapmayı unuttum. Hoppala. Koş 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 koş. Dondurmadan da birazcık yiyeyim. Dondurmaları bırak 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 bırak. Bayağı fazla bırak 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 bırak. Eğer dondurma sınırı dolarsa şey oluyor ya. Daha fazla dondurma alamıyor ama patlamıyor falan da. Yani o don o dondurmalar boş boşuna gidiyor. Öyle. Şuradan şuraya geçeyim. Doğum günü pastası dondurması. Aa. Sanırım o da şuralara geliyor. Bilmiyorum. Tam gelmiş mi?
Aa, bu dondurma türü bizde yoktu. Tamam, demek oradan buraya, bu sanırım bu rengine ulaşıyor. Rengine çok benzeyen şeyler de arkadaş oluyor. Sanırım. Oha, burada üçlü birikmiş. Ve neden böyle yapıyoruz da geçebiliyoruz? Ve böyle yapınca içinden geçiyoruz. Daha doğrusu neden böyle yapınca geçemiyoruz da böyle yapınca geçebiliyoruz? Bu. E bu arada daha demin o buraya sesini ben çıkarttım. Seslerimi ben ses kullanamıyorum. Yani YouTube Studio CapCut, CapCut falan kullanmıyorum. Sanırım CapCut, CapCut diye okunuyor. Bilmiyorum onu işte. İki milyon, iki buçuk milyon. Birçok şey iki buçuk milyon. Üç, iki buçuk milyon. Ama bura, burayı sayarsak hiç öyle değil. Daha iki buçuk milyon bile yok. Sadece bu iki buçuk milyona yakın o kadar. Ee, ve bak, bakın arkadaşlar, şimdi burayı yaptınız. Buraya geldiniz. Aa, bu çok ama çok fazla paslıyorsunuz. O zaman o iki milyonu falan biriktirmeden bunu aldığınızda toplayıcıyı yükseltiyorsun. Aa, anlayamadım ben orayı. Ondan toplayıcını yükseltiyorsun dedim. Buradan dondurmalar da boşaltayım iyice be. Hadi be kapan. Bayağı fazla dondurma hücum diyor oraya. Bir de doğum günü pastası dondurması falan var. Orada gerçekten de.
Bakın bir tanesi ne kadar para kazandırıyor. Kakaolar çok az para kazandırıyor. iki yüz on falan sanırım. Bir kakao yedi yüz yetmiş T L kazandırıyormuş. Çok dikkatlice baktım. Bak, bak. sekiz yüz on lira yedi yüz yetmiş T L kazandırıyor. Bakın ben buraları yapabildim. Aa hayır. O dondurmalı şeyler de buradan geçiyormuş. Öyle yuvarlak olup oraya geliyormuş. O zaman dondurmalı şeyler ömrü daha fazla. Buradan ben de yardım edeyim. İnşallah anlamışsınızdır. Ha, bu arada birazcık biraz sonra ne kadar T L olacağını biliyorsunuz. Milyon. Bilmeyenler için söyledim. Sadece. Yani tahmin ettiğiniz anlamında biliyorsunuz söylemek istedim. Demek. Oyunum bayağı donuyor şu anda. Oyunum çöktü. <laughs> Bir milyon olsun sonra çıkacağım. Ya da vazgeçtim. Bu dondurmaların hepsi bitsin sonra da bir şey hepsini iyicene ama iyicene bitirsin. O sırada da birazcık mola. Ha, bu arada ben sizi bekletmek istemiyorum. Ondan video